Herkese merhaba. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ali Koç döndü dolaştı, Pereira'da karar kıldı. Pereira biliyorsunuz benim antrenman bilimine inanmadığı için sıcak bakmadığım bir teknik direktör. Ama Ali Koç Pereira'ya, Vitor'a bayılıyor. Sportif sonuçlarda bunu desteklediği zaman tadından yenmiyor. Ama bazı sorunlar var ki halı altına süpürürseniz tekrar sizin karşınıza çıkacaklar. Çünkü Pereira egosu yüksek, kaliteli oyuncularla problemler yaşamış bir adam geçen dönemde. Van Persie ile yaşadığı sıkıntıları biliyorsunuz. Bir kısmı Van Persie'den, bir kısmı Pereira'dan kaynaklandı. Burada bir eksik iletişim var. Ali Koç, camiamızı karıştırmak isteyen insanlar bunu böyle yapıyorlar, siz inanmayın, Mesut bütün Avrupa'ya kendini göstermek için gelmiş bir kardeşimiz falan derken %100 haklı, inanarak söylediğine eminim ama olay öyle değil. Mesut Özil dünyanın en iyi 10 numaralarından bir tanesi. Mesut Özil transfer olduğu zaman katıldığım bir televizyon programında futbolun Nurayev'i demiştim. Futbol bale olsaydı dünyanın en iyi baleti Nurayev'dir. Fenerbahçe'nin Nurayev'i de Mesut Özil'dir dedim. Onu seyretmek için, sadece onu seyretmek için gidecek yüz binlerce futbol sever olduğunu dünyanın her yerinde biliyorum. Maç Kasımpaşa maçı. Muhammed 11'de ama siz Mesut'a bir dakika bile forma vermiyorsunuz. Reel durum bu. Karıştırmak niyeti falan asla yok. Olay da şu. Olayı da anlatayım. Sayın Başkan belki o demeci verene kadar duymamıştır. Belki o olayı duysa da ben bunu milli maç arasında hocayla konuşarak çözerim diye düşünmüştür. Çok haklı. Ancak olay öyle değil. Çünkü Mesut herhangi biri değil. Mesut'un kariyeri herkes tarafından biliniyor. Adam büyük futbolcu. Büyük futbolcu ve bence büyük Fenerbahçeli. Yani Arsenal'den ayrıldıktan sonra dünyanın pek çok iyi kulübüne gitmek varken o ben taraftarı olduğum kulübe geleceğim dedi. Başkan Ali Koç'un söylediği kadarıyla büyük fedakarlıklar yaparak Fenerbahçe'ye geldi ama adam oynamıyor. Kasımpaşa maçı öncesi Pereira'ya soruyor, sorduruyor. Diyor ki ben bugün oynayacak mıyım? Eğer oynamayacaksam antrenman yapayım. Milli maç arası geliyor, gün kaybetmemem lazım, çalışmam lazım. Pereira olur mu öyle şey, oynayacaksın diyor. Ve devre arasında ısınmaya gönderiyor.
Mesut ısınıyor, ısınıyor, ısınıyor ve hepinizin bildiği gibi işte bugün pek çok gazetede haberdi. Bipini kenara atarak soyunma odasına gidiyor. Çok olgun bir karakter, çok soğukkanlı bir karakter, direniyor. Kulüp içinde huzursuzluk çıkarmak istemiyor ama bir olur, üç olur, beş olmaz. Mesut Özil bir dünya markasıdır. Saygı görmek ister. Dünkü çocuk gibi git otur gel git falan yapılmasını istemez. Doğru iletişim ister. Çünkü Almanya'da yetişen futbolcularımız da direkt iletişim kuran insanlardır. Böyle yapmaması lazım Vitor'un. Mesut bir patlar, yeni ve gereksiz sıkıntılar doğar. Mesut'a hocanın doğru konuşması lazım. Mesut'u kandırmaması lazım. Mesut'a değer verdiğini oynatarak ikna etmesi lazım. Yani Kasımpaşa gibi bir rakip karşısında Muhammed'e güvenip de, ki ben çok seviniyorum altyapıdan yetişmiş oyuncuların oynamasına, siz Mesut'a dakika vermezseniz Mesut da tavrını koyar. Mesut kimlerle kimlerle çalıştı hatırlıyorsunuz değil mi sevgili Fenerbahçeliler ya da spor severler? Onun da sabrının bir yere kadar dayanacağını, bir yerde patlayacağını düşünüyorum. Patlatmamak lazım. Oynatsın da şu adam, biz de iyi futbolcu seyredelim. Çok kaliteli bir futbolcu seyredelim. Mesut verse, sağlıklıysa bir numaraya Mesut yazılır. Mesut üzerine sistem kurulur. Mesut'u sisteme uydurmaya çalışırsanız Mesut'u herhangi bir futbolcudan farklı kılmazsınız. Sen lidersin, sen efsanesin, büyük kalitesin, gerçekten öyle. Seni en rahat nasıl oynatırızı bulmak lazım. Teknik direktörlük biraz da bunu gerektirir. Hiç kimseye kolay kolay Mesut Özil nasip olmaz. Kıymetini bilmek lazım. Görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın.